Arkadaşlar, büyük bir sabırsızlıkla beklediğiniz export saçmalarımız geldi. Evet, aranızda hatırı çok çok yüksek arkadaşlarımız var. Çok zahmetli bu süreç için, çok da yorulduğumuz için ben artık tamamen elimi çekmişken yine kıramadığım arkadaşlar için böyle zahmetli bir işe girdik. Bunları kolay bir şey sanıyorlar ya da kapımıza iniyor veya güllük gülistanlık bir şey. Hayır. Bugüne kadar arkasından çok havlayan oldu. Hatta böyle bir şey yok dediler. Herkes bildiğini yapsın. Sizler neyin ne olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Yani binlerce insan, ne diyeyim artık. Biz kendi bildiğimiz doğrultuda en iyinin en ekonomik doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz. Bir şeyler ucuz olacaktı işte hurdadır, çöptür, bilmem akü kurşunudur, jant kurşunudur. Bunu tüfeğe sokmak, bilmem saçma yapmak. Kimin ne hali varsa görsün. Yapanlara dikkat ederseniz zaten hiçbir başarıya ulaşmış, doğru düzgün netice alan kimse de yok. Şu alemin en doğru düzgün dolusunu yapıp kullanan yine aramızda yetişen arkadaşlar ya da sinsi sinsi gruptan kovduğumuz halde halen YouTube sayfamızı temiz insanlar için emek verip oraya attığım bilgileri takip edip bir de sayfa dedikleri abuk subuk yerlerde bunları taklit etmeye çalışan, kendi bilgisiymiş gibi onu da yarım eksik yalan yanlış söyleyenlerin yaptığı işler. Bundan hariç olarak gazsel sorununu epeyce çözdük. Epey arkadaşımızın sorunu çözüldü. Elimize geçen mevcut malzemeyi paylaştırdık. İşte stok için çekmek isteyenler falan filan var. Bunlar için de tamamlandığı zaman diğer eksikler ya da elinde hiç olmayanlar, onlara da geçiş yapacağız. Elimizden geldiğince bütün her sorunu çözmeye çalışıyoruz. Bunlar çok büyük emek istiyor. Yüzlerce binlerce kilometre yapmayı gerektiriyor. Dün sabah saatlerinde kilometreye sıfıra basarak çıktığım yollar şu anda 1100 kilometreyi bulmuş. Yaktığım yakıt, otoban giderleri, kaza ceza riskleri bir tarafa, sırtında bir sürü yük, bir sürü görüşmeler, toplantılar, böyle kısa kısa bu resimler gökten yağmadı. Tabii her şeyi görmüyorsunuz burada. Bunca emek, bunca çaba sadece dostlarımız içindir. İhtiyaç sahipleri benimle direkt irtibat kursun.